Merhabalar, hoş geldiniz. İsmim Müşra, Mavili Elektronik Akademi Biriminde görev almaktayım. Her hafta salı olduğu gibi bu hafta salı günü de bir webinar konusuyla sizlerle bir aradayız. Bu hafta sizlerle birlikte yangın algılama projelerinde koruma kapsamından bahsedeceğiz. Projelendirdiğiniz binada yangın algılama ve alarm sistemini tasarlamanın ilk adımı söz konusu binada erken yangın tespitine olan ihtiyacın değerlendirilmesi olmalıdır. Bu bağlamda öncelikle binanın belirli kısımlarının ya da tamamının korunmasına ilişkin T S elli dörde on dört standardı hükümlerini ele alarak belirleyici unsurları birlikte inceleyeceğiz. İlgili standartta binanın hangi bölümlerinin korunması gerektiği ya da korunmanın zorunlu olmadığı alanların nereler olduğu ile ilgili bilgileri sizlere aktarıyor olacağız. Evet. elli dörde on dört ilgili standart maddelerine bakacak olursak beş nokta üç binaların korunması gereken, e, bölümleri başlığı altında koruma kapsamı, kapsamın tarifi, toplam koruma, bölme koruması, kaçış yolu koruması, mali koruma, teçhizat koruması ve korunması gerekmeyen alanlar başlıklarını birlikte gözden geçireceğiz. Öncelikle koruma kapsamı başlığından başlayalım. Binanın korunacak bölümleri ve tesis edilecek sistem tipleri yetkili bir makam veya sigorta şirketi gibi bir üçüncü tarafça belirlenebilir. Sistemin kapsamının üçüncü tarafça belirtilmediği durumlarda veya daha kapsamlı bir sistemin kurulması istendiğinde her alanda riski değerlendirirken aşağıdaki hususların dikkate alınması gerekir. Tutuşma ihtimali, yangının başlangıç odasının içinde yayılma ihtimali, yangının başlangıç odasının dışında yayılma ihtimali, yangının sonuçları, ölüm, yaralanma, mal kaybı ve çevre hasarı da dahil, diğer yangından korunma tedbirlerinin varlığı hususları da mutlaka dikkate alınmalıdır. Kapsamın tarifi maddesinde ise koruma kapsamı aşağıdaki gibi açıklanabilir. Toplam koruma, binanın bütün bölümlerinin korunmasını ifade eder. Bölme koruması, bina içindeki bir veya daha fazla sayıda yangın bölmesinin korunmasını ifade eder. Kaçış yolu koruması, kaçış yolları yangın veya dumanla kapatılmadan önce bunların kullanılabilmesini sağlamak üzere kaçış yollarının korunmasını ifade eder. Mali koruma, bina içinde bulunan ve bir yangın bölmesinin tamamını oluşturması gerekmeyen belli bir cihazın veya fonksiyonun korunmasını ifade eder.
Teçhizat koruması belli bir cihazın veya teçhizatın korunmasını ifade eder. Manuel yangın algılama sistemi sadece butonlar tarafından tetiklenen bir yangın algılama sistemini ifade eder. Evet, bir sonraki maddeden yani toplam korumadan devam edecek olursak, toplam koruma sistemi bu kılavuzun beş nokta üç nokta dokuzda özel olarak muaf tuttuklarının dışında, yani beş nokta üç nokta dokuz korunması gerekmeyen alanlar maddesi, binanın içindeki bütün hacimleri kapsayan bir otomatik yangın algılama sistemidir. Bölme koruması maddesi ise bölme koruması sistemi binanın sadece belirli kısımlarını kapsayan bir otomatik yangın algılama sistemidir. Bir bölge koruması sisteminin sınırları yangın bölmesi sınırları olmalıdır. Bu sınırlar içerisindeki koruma toplam sisteminkiyle aynı olmalıdır. Bir kısmi koruma sistemi kullanılacaksa binanın korunacak kısımları madde beş nokta altıdaki dokümantasyonda bina için yangın alarmına reaksiyon stratejisi ve tesis edilmiş sistem için genel şartları kapsayan dokümanlar tarafından belirtilmelidir. beş nokta üç nokta beşinci madde kaçış yolu korumasına bakacak olursak, sadece kaçış yollarını koruyan bir sistemin insanlara kaçış yolları duman ve ısı ile kapanmadan önce kaçmaları için zamanında yangın alarmı vermesi amaçlanır. Bu tip sistemlerin yangının kaynağı olan odada bulunabilecek insanları koruması beklenmemelidir. Mahalli koruma ise mahalli koruma belirli fonksiyonları, özel cihazları ve yüksek riskli alanları korumak için kullanılabilir. Mahalli koruma alanının tecrit edilmesi gerekmez. Toplam koruma veya bölme koruması içinde yer alabilir. Fakat genel korumadan daha yüksek bir koruma seviyesine sahip olabilir. Mahalli koruma kendi başına korunan alan içinde başlayan yangınlara karşı iyi bir koruma sağlayabilir. Fakat bu alanın dışında başlayan yangınlar için koruma etkisi çok azdır veya hiç yoktur. Yani kısaca mahalli koruma bulunduğu alanı öncelikle korur. Bir sonraki maddemiz teçhizat koruması ise belirli teçhizatın içinde başlayan yangınlara karşı koruma sağlar. Teçhizat koruması sağlayan dedektörler çoğunlukla teçhizat muhafazasının içine yerleştirilir ve böylece genel koruma amaçlı dedektörlerden daha önce yangını algılayabilir. Mahalli korumada olduğu gibi teçhizat koruması kendi başına korunan alan içinde başlayan yangınlara karşı iyi koruma sağlayabilir. Fakat bu alanın dışında başlayan yangınlar için koruma etkisi çok azdır ya da hiç yoktur. Teçhizat koruması da dediğimiz gibi e, bulunduğu, bağlı olduğu, korunduğu sadece teçhizatın korumasını yapar. beş nokta üç nokta dokuzuncu yani son maddemiz korunması gerekmeyen alanları içeriyor. Özel şartlar olmadıkça bazı alanların korunmayacak kadar düşük yangın riski taşıdığı düşünülebilir. Otomatik algılama ile koruma gerektirmeyen alanlar şunları içerir. Öncelikle brüt hacimleri yirmi metreküpün altında olan havalandırmasız donmuş yiyecek depoları. İkinci olarak yanıcı maddelerin veya çöplerin depolanmasında kullanılmaması koşuluyla banyolar, duş odaları, tuvaletler veya su depoları. Üçüncü olarak iki metrekareden küçük enine kesit alanlara sahip düşey şaftlar veya düşey kablo kanalları uygun şekilde yangından korunmaları ve zeminden ve tavandan veya duvardan geçmeleri ve yangının durdurulması koşuluyla yangına karşı durmaları ve yangın performansı sınıfı E N elli bin üç yüz doksan dokuza göre olan kabloları içeriyorsa, bu durum şaftlar veya kanallarda acil durum sistemleriyle ilgili kablolar geçiyorsa, bu kablolar yangına en az otuz dakika boyunca dayanıyorsa, şaft veya kanallar yangın algılama ve alarm sisteminin kablolarını içeriyorsa, şaft veya kanal otomatik dedektörler tarafından izlenmelidir. Dördüncü maddemiz çatısız yükleme bölmeleri, yağmurlama sistemiyle korunuyorsa çatılı yükleme bölmeleri, boşlukların döşeme altı ve tavan üstü boşluklar da dahil yalnızca aşağıdaki durumlarda dedektörlerle korunması gerekiyor. Bu durumlar dışarısında yine bu alanda korunması gerekmeyen kısımlara giriyor. Evet, hangi durumlarda korunması gerekiyormuş? Yangının boşluk dışındaki dedektörler tarafından tespit edilmeden önce ilgili boşluk dışında geniş bir yangın veya duman yayılımı olması muhtemelse. İkinci olarak boşluktaki bir yangının yangın tespit edilmeden önce acil durum sistem kablolarına zarar vermesi muhtemelse, aşağıdaki boşluklar yani bir metrekare yanıcı malzeme üzerinde yirmi beş megajülden daha fazla yangın yoğunluğu içermeyen ve bir metrekare yanıcı malzeme üzerinde on beş megajülden fazla yangın yükü yoğunluğu içermeyen acil durum sistemleriyle ilgili kablolar bulunan bağımsız dedektör korumasına gerek yoktur.
Evet, sonuç olarak yangın algılama ve alarm sistemleri projelendirdiğiniz bina ile ilgili varsa ilgili makam, idare, kullanıcı gibi yangın danışmanı ve sigorta şirketinden koruma kapsamını talep etmeniz gerekmektedir. Koruma kapsamı sizlere yazılı olarak belirtilmediyse bu durumda risk değerlendirme bilgileri ışığında korunması gerekmeyen alanlar hariç yangını erken tespit için tasarımınıza karar vermeniz gerekmektedir. İlgili makam, idare, kullanıcı ile yangın danışmanı ve sigorta şirketinden koruma kapsamı proje müellifine yazılı olarak iletilmemişse ve projenin koruma kapsamında bir eksiklik olursa doğrudan proje müellifleri sorumlu tutulur. Bunu da yine not olarak belirtmiş olalım. Ee, sizlere bu haftaki webinarımızda koruma kapsamı ile alakalı standarttaki maddeleri açıkladık. Ee, katılımlarınız için teşekkür ederiz. Haftaya yeni bir webinar konusuyla görüşmek üzere.